Anne şunun içine de gezebilir miyiz? Merak ettim. Bu en iyi şatolardan biri olur mu? Bak. Gezeceğim.
Yakından da çeksene. Lalle ilk sabah bu trene bindik. Bayağı atraksiyonluydu bu arada.
Sonra bazı geçeceğiz.
Şimdi korku evine giriyoruz. Oo.
Korku tüneli.
Bak bizi son aldı ve kapıyı kapıyor. Allah. Ben çok beğendim bunu vallahi. Ne kadar gerçekçi yapmışlar Gizem hayaletleri. Nasıl yapmışlar hala aklım almıyor.
Çok güzel.
Ben senin yaşındayken acayip severdim bunu.
Filmi değil mi? Çok iyi.
Filminden önce bir de bilgisayar oyunu vardı bununla ilgili. Çok güzel bir oyunu vardı.
Vardı.
Gel konuşabilirsin.
Şimdi bunun ismi neydi unuttum ben. Uzun zaman.
Toy Story.
Toy Story oyununa bineceğiz.
Our mission is to find his robots and his secret weapon, Green Squadron will retrieve the power cells, while the rest of you concentrate on those robots.
Bu işte kendisi.
You'll rendezvous at Planet Z. I will remain here at Star Command to coordinate the mission.
Kendisi en güçlüsüdür.
Battle stations! Report to the flight deck for immediate launch. To infinity and beyond!
Çok güzel ya.
Barre de protection va s'abaisser.
Biz ay, baba senle olmayacak mıyız?
Bekle.
Please face forward and sit back in your seat. Your shield will be lowered automatically.
Bekle lan. Ha, bin şimdi.
Veuillez s'il vous plaît vous asseoir au fond de vos sièges. Votre barre de protection va s'abaisser automatiquement. Please face forward and sit back in your seat.
Göster bakayım.
Your shield will be lowered automatically.
Oo. Hazır mısın baba?
Başımı döndürdü.
Bu değil. Yoruldum. <gasps> Wow, oh my gosh. Aa. Bakıyorum ben biraz. Tamamdır. Ee, şimdi gelin benimle beraber. Aa bak. Ne kadar tatlış bir şey bu. Bakalım fiyatına. Nerede fiyatı yazıyordur?
Orada değil, bak burada yazıyor. otuz beş yirmi altı euro bu.
Ee, şimdi şöyle bir yere geldik. Restoranta bakacağız. İçeri bir de ben şuraya, şuna bineceğim sonra. Var mı?
Yemek yeri, aynı zamanda yemek yerken bir şey kaçırmamak için atraksiyon yapmışlar. Çok iyi değil mi?
Şu an şuraya kıvrılıp
Hadi gelin. Çıkıyoruz. Ben tek başıma şuna binmek istiyorum. Şimdi baba ben buna tek başıma binmek istiyorum. Kabul mü? Yes.
Geldim Pluto ile buluşma anı.
Ben de koşarak.
Bunları yapıyorum. Hadi.
Evet çıkalım. Nerede? Ha? Fatto. Ama eşya alacağız. Bir şeyler alacağız. Burası değil. Aa burası mı? <gasps>
Görüntüye bak. Filmlerdeki gibiler değil mi?
Oh my god.
Evde tek başına mı girdiği çocuk mağazası.
Aynen.
Laliş orası yemek yeri galiba ya. Ha, kıyafetmiş. Evet evet gir. Kıyafet.
Oo, mağazaya bak. Biz de bir tur atalım. Güzel bir mağaza. Gel. yirmi euro mu? Çok güzelmiş o. Beğendin mi? Çok mu pahalı? Ne kadar? Şurada yazıyor ama. Sarı mı? Ne renk etiket?
Sizi yeni arkadaşımla tanıştırayım. Çok tatlı değil mi? İsim koyacağım ona. Kendi ismi var. Belki bilenler var. Ben unuttum. Filmini de izlememiştim. Ama e, galiba ismini değiştireceğim. Ya da değiştirmem ya. Bilmiyorum. Çok tatlı. Görüşürüz. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere geldik. İsmi neydi?
Charter.
Charter. Ee, yeni arkadaşımın ismini tanıtmıştım ama ismini de söyleyeyim. Stitch. Ee, şimdi gelelim yemek alanına.
Evet.
Heh, şimdi yemeğimiz geldi. Bir avokado, bir salata.
Avokado karides.
Aynen.
Neymiş?
Ee, iki tane sebze çorbası, şarabımız ve benim Sprite'ım geldi.
Başlıyorum buna, bir tadıyorum.
Ben de Sprite'ımı döküyorum.
Nasıl? Gel gel.
Burası bana göre değil.
Değil mi?
Hem de hiç güzel de değil.
Gel bir. Kaldır kafanı yukarıya. Yukarıya bak.
Ee, değil. Ben ben
Beğenmedin mi? Hani burayı göstermiştim sana YouTube'da. Beğenmiştin. Çok güzel diyorduk işte.
Hayır.
A V M işte. Alışveriş merkezi.
O başka bir yer.
Hayır, orası burası işte.
Ciao mon pote, ciao. Beaucoup demandé, en fait, ça marche pas, mais papier, mais Et il sort, et il sort.
Çok iyi.
Ouais, Putain de merde, vas-y. Mais je suis trois euros, mais là,
Otelleri çok
Aynen.
pas cash, mais c'est bien, hein?
Orası en iyisi.